Hızlı, çok uzun yazıyorsunuz. Arada bir bakıyorum. Allah vallahi yalan söylemedim. Kusura bakma, yanlış anlaşıldı. Erzurum hakkında bir şeyler söyledin ya. Tayfa patlıcan falan yazıyorlar. Okey. Okey. Mutlu olduğun yazsınlar oğlum, sıkıntı yok arkadaşlar. Yani bak bu mesela beni mutsuz etmiyor, anladın mı?
Bence de yani abi.
Ya bu beni mutsuz eden bir şey değil ama bunu yapan insanlar mutsuz olmamı istiyor. Fakat mutsuz olmadığımı gördükleri zaman da daha çok mutlu olduğumu gördükleri zaman daha çok mutsuz oluyorlar. İşte o adam da yanlış hamle yapıyor. O insanlar da yanlış hamle yapıyor. Bu konuyla ilgili konuşuyorum. Genel olarak zaten mutsuzluğumuzu belirttik. Evet. Ne oldu yarram? <laughs>
<laughs> Onca şeylerden bahsediyoruz.
Küfür ediyor çocuk ya.
Tayyip bilmem bir şeyler diyorlar.
Yani abi anlaşılmayan bir şey varsa bir daha açıklayalım.
Erzurum diyorlar.
<laughs> Yani neyin anlatın bakayım, neyin linciymiş?
Bence sal abi, ne linci.
Ya yok hayır abi, bak bazen kendim bunda da sorguluyorum.
Aa.
Dün de size anlattım. Siz de bilin. Çok zor bir şeyle mücadele ediyorum. Yani görmemek, duymamak, işime engel yapmamak. Diyorum ya, beni sevmeyenlerle değil, beni sevenlerle ilgilenmek ve onlara mesai harcamak konusunda 33 yaşında bir insan olarak zor bir mücadele bu. Birçoğunuz bunu anlayamayabilir. Belki sizden bile, yok siz anlarsınız. Birçok kişi bana soruyor yani nasıl böyle idare edebiliyorsun? Çünkü bundan 10 sene önce böyle değildim. Böyle düşünmüyordum. Şimdi böyle düşünüyorum ve bana iyi geliyor. Çünkü sonucuna gitmeyecek bir savaş boşa mücadeledir, boşa yorgunluktur diye düşünüyorum. Her zaman da bunu yapacağım. 25 yaş gibisin. Teşekkür ederim bebeğim. Bir söyleyin, merak ettim. Konuyla ilgili yorum yapıp devam edeceğim. Demin dedem geldi, yüzüme bakmadım. Başka bir şeyle ilgilenmeye çalışıyorum. Bana derslerine neden girmiyorsun diyor. Cevap veremiyorum. Ders çalışmak içimden gelmiyor. Biliyorum çalışmak lazım. Olmuyor. O gazı veremiyorum. Ama bunu hepimiz <laughs> yaşamışızdır herhalde bu yani.
Tabii canım yani onun çözüm başkasında da yok.
Çok epik bir sike sike ilerliyorsun o yolda.
Yumurta kapıya dayanınca çalışacaksın yani.
Her yazıya, her yazılana inanıp hemen reaksiyon verme abi. Kimisi sallıyor. Varsa öyle bir şey sordum işte.
Ya ben o linçte mesela hani bizim şu anda burada var mı biz? Hiçbir zaman linçlenmedik hani öyle bir şey konusunda.
Evet.
Ben küçük bir tane aldım.
Ne aldın?
Ben de geçen aldım da.
Bir veganlardan bir feministlerden böyle ama küçük.
Ha.
Küçük mü?
Sen ama kaşındın o dönem.
Ben almadım.
Ama ben eğlendim mesela o dönem yani.
Ya beni mesela 2 gün önce linçledi bir 8-9 kişi şeyde DM'den yani öyle bir yerde değil de.
Sen iyi, iyi aldın.
Ben bir paylaşım yaptım. Para kazandım. Ama harbi yalan da değil, onu da kullanıyorum yani.
Tamam.
Hı hı.
Ya o yazıyor bunun daha ucuzu var da işte millete mal kakalayacaksın diye para kazandın diye onu ver. Ya cevap bile vermedim mesela. Ya siktir git, bana ne? Yani bana ne? Almazsan alma yani. Lan niye?
Ya o farklı bir kafa.
Onun ne avcısı var ya <laughs> neden gibi konuşuyor.
Bak mesela
Ya çok salak.
Ama daha güzel o senin vegan.
şu an bir yerde linç yiyorsam sebebi şudur.
Ya iplemiyoruz hani aslında onu demek istiyorum yani.
İşte ha bak zaten sebebi o. Şimdi drama nasıl oluşur? Biri birine laf söyler.
Hı hı.
Diğerinin cevabını bekler.
Evet.
Diğeri onu umursamadığı zaman o biraz onu çıldırtan bir şey. Şimdi bu kitle adına konuşuyorum bunu. Kitle dünden beri yüksek ihtimal benim bu konuyla ilgili yorum yapmamı falan bekliyor.
Tabii.
Sabahlara kadar kaşıyorlar kendilerini böyle. Ulan Tuğkan yayın açsa da bir işte bir şeyler söylese, o da o söylese, o da onu söylese falan filan. Yani Twitch orospusu dediğimiz linç kültüründen ilerleyen, linçle beslenen ve bundan mutlu olan, benim asla sevmediğim, hayatımdan hep hayatımı uzak tuttuğum insan tipi. Şimdi bu adam bekliyor bekliyor. Açıyor yayını, giriyor. Adam burada amına koyayım dertleşiyor. Yok gençlik anıları, yok efendime söyleyeyim mutsuzluklarımız falan diyor.
İplemiyor bile.
O ne yapıyor biliyor musun? Kendini sikiyor. Nasıl lan diyor artık buna da falan diye çıldırıyor orada. O çıldırdığı zaman tepki gösteriyor. Siz o tepkileri görüp Tuğkan abi linçleniyor diyorsunuz. Beni kimse linçlemiyor arkadaşlar. Linç edilebilmem için somut ve mantıklı bir şeyin olması lazım. O yoksa eğer o vızıltıdır. Diyorum ya sinek vızz, bitti, öldü o. Ya bu kadar basit. Şu an bak bunu dinleyip kuduran çok insan var. Hatta şu an şu konuşmayı dinleyip ha böyle yapıp hala orada yardıran tipler var.
Lan bir gün daha ekmek yiyecektik ya.
Ulan bugün daha ekmek yiyemedik ekmeği gene. Allah ve benden nefret ediyor mesela bu yüzden. Sırf bu yüzden benden nefret eden binlerce insan var.
Yarrağımı yesin.
<laughs> Ya arkadaşlar o insanlara söylüyorum güzel kardeşlerim. Böyle yaşayamazsınız. Yani böyle ilerleyemezsiniz. Olmaz.
Yazık kafana.
Sizin tam tersini destekliyor olmanız lazım. İzlenme açısından söylemiyorum bunu. Öyle hissetmeniz gerekiyor. Eğer bunun tam tersini hissediyorsanız, yani benim laf söylediğim şekilde hissediyorsanız hastalıklısınızdır. Kusura bakmayın. Yani bu ilk defa olan bir şey değil ki. Bu aylardır her bir ayda bir kendini tekrarlayan bir şey. Dün ben bir cevap vermediysem, dün bu işlere girmediysem ve girmeme sözü veriyorsam kendime, konu kapanmıştır. Benden beklemeyin. O yüzden kudurmayın da gidin daha verimli şeyler yapın. Hayatınızı daha önemli şeylere ayırın. Daha önemli şeyler için mesai harcayın. Bir tane Erzurum oyununun iyi veya kötü olması için 3 gün beyninizi oraya odaklanıyorsanız boş insansınızdır.
Ya bir insan hayatının niye gündemi çıkan bir oyun iyi mi kötü mü?
Yani benim umurumda değil yani. Net söylüyorum. Benim umurumda değil.
Bak sen o gün ben mesela yayında ben de oynadım. Ya kapattım. Sen hatta chatte benim yazdığım anda güzel mi falan filan. Abi ben Alt F4 attım dedim yani. Ya ben de bunu Twitter'a bir yere Instagram'a şey yapsam ben de belki o adamla kavga edeceğim.
Atabilirsin.
Belki ben de ekmeği.
Evet.
Ne gerek var ki yani?
Yani senin oturup ulan herif bunun ekmeğini yiyor. Herkes birbirine bu konuda giriyor. Bu adam niye girmiyor diye sorgulamıyor musunuz hiç? Ya da girmiyorum diye nasıl triggerlanabilirsin? Aksine bundan hani bunu övmen lazım değil mi? Orada bir Pay var. İnsanlar koparıyor.
Abi saçmalama, nasıl girmezsin ya?
Nasıl girmezsin ya? Nasıl? Dün yazmış herif. Ortalık birbirine girdi. Sen orada hala ağacı fixlemeye çalışıyorsun. <laughs> Evet. Lanet olsun, ben çok normalim. Yani kimde değil, ben işimi yapıyorum <laughs> arkadaşlar. Ben yayınımı açıyorum. Sizle bir şeyler paylaşıyorum. Siktirip gidiyorum, kendi hayatıma odaklanıyorum. Yani benim hayatımı devam ettireceğim şey Erzurum'un yapımcısı ve Erzurum değil. Ha fikirlerimizi söylemeliyiz, fikir ya. Sen amına ya ne? Ben fikrimi siz daha iyi hissedin diye kendiniz diye bir şeyler söylerim. Benim vasfım bu. Kendime edindiğim görev bu. Ben bundan keyif alıyorum. Sen buradan ayrıldığından toksik beyinli, sinirlenmiş, nefret kusan bir adam olarak ayrıl istemiyorum kardeşim. Sen zaten bok içinde yüzerken birazcık daha kendini iyi hisset diye burada yayıncılık yapıyorum. Benim de yayıncılığım bu. Kimse de yarrağıma kadar söz söyleyemez. Bu kadar basit. Herkes öyle yani. Ben böyleyim, ben de böyleyim. Buna da alışacaksınız. Yavaş yavaş.
Biraz da şey abi hani az önce
Çok hızlı girdim ya piyasaya ben. Sıkıntı o. Hani çok hızlı girdim, çok hızlı büyüdüm. Şey oldu millet. <laughs> Kim amına koyayım oldu. Ondan sıkıntı yaşıyorlar.
nasıl oldu?
Ben anlıyorum yani.
Orada bir empati sorunsalı var hani ben de yapardım falan.
Alışsınlar artık ya.
Hep böyle bir işte o el kaldırıp sinirlenip beni aşağıya çekmeye çalışma psikolojisini çok iyi anlıyorum.
Sinirleniyor.
Çünkü sadece yayıncı olduğum zaman bunları yaşamadım. Farklı başarılarım var. Neyse.
Doğru bu arada. Güzel bitirdin. Yani çünkü dışarıda bak şöyle fark şöyle bir şey oluyor yani dışarıda bazı şeyleri başarıp veya dışarıda bir şeyler yaşadıktan sonra buna biz hani daha sonradan başladığımız için hani sadece hayatımız burası değil aslında, anladın mı demek istediğimi?
Öyle abi yani hani kusura bakmasınlar. İşte sıkıntı o. Yani
Biz başarıyı da başarısızlığı da burayla nitelendirmiyoruz, burayla değerlendirmiyoruz yani.
ne yazık ki. Evet. Burası geçici arkadaşlar. Mesela istatistik çok dert insanlar için. Birinci olmak, ikinci olmak, üçüncü olmak, beşinci olmak. Daha çok izlenmek. Oh falan. Bizim hiç umurumuzda değil abi. Bu adam 20K izleniyordu, 1K izleniyor şu an. Umurunda mı amına koyayım?
Arkada ağlıyordum şu an.
Yani ben geçmişte 2000 izleniyordum. Şu an 40.000 izleniyorum. Yarın belki 5000 izleneceğim. Umurumda mı amına koyayım? Yani ben bunları takmıyorum. Biz bunları takmıyoruz. Bizim yaptığımız iş bunlar için, şuradaki rakam için değil.
Gözüyle de görüyorum yani.
Artık bunlara yani biliyorum garip geliyor size. Böyle bir bakış açısı daha önce karşılaşmadığınız şeyler olabilir. Sık karşılaşmadığınız şeyler olabilir ama kusura bakmayın. Üzülün biraz ama biz böyle insanlarız. Biz de seven böyle sevsin, sevmeyen de sevmesin.
Ben bunu hep şey diyorum mesela, işte yayına gelip biri diyor mesela, burada hepimizin düştüğü için hepimize gelen olmuştur. Abi sana da bu izlenme yakışmıyor ya. Ya oğlum bak diyorum ki biz 4 ay 5 ay önce zaten veya ben 2014'te başladım yayıncılığa.
Ben 10 kişiye yayın yaptığımı hatırlıyorum. 20 kişiye yayın yaptığımı hatırlıyorum. 1 kişiye yayın yaptığımı hatırlıyorum.
Ben de öyle.
Ben de öyle.
Yani bizim başlangıcımızda beni hatta Gökay başlattı şeye.
Ben de öyle.
Ben yayını bırakmıştım çünkü çalışıyordum yani ve yayıncılığı daha önce denediğim için tutmadığını gördüm. Gökay bana RP yaparken dedi, oğlum dedi işte başlasana sen dedi. Hatta ben seninle bana host attıktan bir gün sonra tanıştım. Hani
Şeyde.
Evet, çok enteresandı o.
DTG'de.
Aynen.
Bahçede.
Yani yayıncılığı o kadar düşünmediğim için ben gidip adama şey bile demedim. İşte Saru abi biz zaten yarın seninle tanışacağız, bugün bana host at falan demedim. Ben orada kendi halime 100 kişi yayın yapıyordum. Hiç unutmuyorum şeyi de.
Bir gün hiç unutmuyorum yani.
Bir gün hiç unutmuyorum. Diyorsun lan bizim Altan yayında mı diyorsun. Geliyorsun host atıyorsun mesela. Ya ben 10 kişiye bir yıl yayın yaptım. İşte 100 kişiye bak Aka da vardı, Flavor da vardı o dönem. Biz 100-150 kişiye 6-7 ay yayın yaptık. Bunlar hani sayı bir şey değil
Yaparsın abi. Yani işte diyorum
Sayı
ki bizim için yani.
ya.
değil ki yani olay.
Ya abi olay şu. Kimisi izlediği yayıncının tek derdinin bu olduğunu hissediyor. Tamam mı? Hissettiği zaman da savunmalarını veya saldırılarını bunun üzerinden yapıyor.
Evet, kahpelik yapmaya çalışıyor.
İnsanların anlamadığı şey şu. İnsanın fikri neyse zikri odur zaten. Yani çok zor bir şey değil. Birinin arkanıza yaslanıp birini izlediğinizde, birini tanımlamak istediğinizde, bir şans verip gerçekten objektif baktığınızda kimin ne niyetle ne yaptığını anlarsınız.
Kremi.
Az çok beyniniz çalışıyor, az çok kafanız çalışıyorsa bunu anlarsınız. Yani çünkü ben kafamı çalıştırıp bir şeyleri objektif yorumladığımda bunun cevabını kendime 5 dakikada verebiliyorum. Veremeyenlere üzülüyorum. Çünkü koyun gibi, anladın mı? Robot gibi. Belirli bir programı var, onun ötesine çıkamıyor. Bu benim izleyicilerimde de var. Onlara da hep kızıyorum bazen. Kitleniyor herif. Araştırmıyor. O yüzden mesela birçok yayıncı bunu demez. Ben hep söylüyorum. Beni araştırın. Gözünüz var, eliniz var, internetiniz var. Bakın, araştırın. Kim ne yapmış, kim neler yapmış, kim ne demiş. Benim tayfaya da söylüyorum, başkalarının izleyicilerine de söylüyorum, herkes için söylüyorum. Bir şeyler yaşandığında, ağızdan çıktığında ona kör kütük inanıp koşmayın. Aç bak, araştır mesela. Bu adam neyle uğraşmış, bu adam ne yapmış, bu adamın o 10 saniyelik ırkçılık mevzusu gibi.
Evet.
13 saniyelik videodan ırkçı ilan edildim. Bakamayanlar nasıl sövdü anama babama?
Niye cici yazıyor? Uyuyor mu?
Kordi çık yayından diyor, o bir daldı.
Cici demiyorum, ben dinliyorum ya.
Yok, olur öyle. Neyse yani bunu herkes için söylüyorum arkadaşlar.
Benim gözüm kısık duruyor ondan ya.
Ben okuyamıyorum ki. Görmüyorum gözüm.
Ben burada yayın yaptığım müddetçe daha orta noktayı bulucu, daha barışçıl, insanların toksiklik seviyesini arttırmayan ve güzel zaman geçirmesini sağlayan bir yayıncı olarak kalmaya devam edeceğim. Bir gün enerjim bittiği zaman, bir gün farklı yerlerde farklı başarılar elde etmek istediğim zaman da çekip gideceğim. Merak etmesin kimse, çökmeyeceğim buraya. Yani öyle bir korkunuz olmasın.
Gitse de rahatlasak.
Gitse de rahatlasak diyenler korkmayın yani. Bir gün giderim.
Titre. Korkma titre.
<laughs> Giderim bir gün, korkmayın.
Evet Akacım.
Herkes uyudu, sıkıntı yok.
Gel derdini anlat bakalım.
Gel bakayım.
Gel.
Ha, okey.
Abi biz de derdimizi anlatsak millet diyecek ki derdinizi sikeyim, ne
Bir
O
yaşamışsınız amına.
O aşamayı
aşamayı geçtik.
o aşamaya geçtik ya.
geçtik. Herkesin derdi kendine dedik.
Atlayacağım lan, ne yapacağım, nasıl geçeceğim?
Oraya mı?
Dolan.
Geç buraya geçeceksin.
Tamam oğlum, gidersek birlikte gideriz.
Geç burada.
<laughs> Korkmayın.
Abi grevin kucağına oturmak istemiyorum.
Otursam da
Selamun aleyküm.
Bir şey diyeceğim, orası radyasyon ama ha.
Ben her gün bunu yaşıyorum.
Yemin ederim yani.
ne?
Biri ne demiş lan, sizden biri demişti bu öne kaktüsleri mi dizsen diye.
Başım ağrıyor. Arkaya diz vallahi kaktüsleri
<laughs>
Ben büyük kaktüs al dedim de işte ondan yokmuş Türkiye'de.
ha.
İleride bir de izlensen benim için, ileride bir de izlensen benim için unutulmayacak bir abimsin.
Şurada zaten 8
O zaman onu izlensin.
Aga be.
kişiyiz, imkanı yok.
O da güzel anı.
Şu şişeyi versene.
Aka be,
Sen yoksan bir kişiyiz o
Şişe şişe.
kutup ayısı giymiş
yüzden.
Kanka çok sıcak ya.
üstüne be. Bu ne güzel bir şey ya.
Yok yok, var güzel planlarım var arkadaşlar, merak etmeyin.
Terledim yine, stres oldum. Sen biliyorsun zaten az çok.
Ya öyle gitmek mitmek deyince tribe girmeyin lan. Bir yere gittiğim yok.
Ondan da bir tane bavul yok.
Dırırı.
Biz Akay'la nasıl tanıştık?
Derere, derere.
Benim en büyük derdim de en kötü zamanımda ben Akay'la tanıştım.